Bel'Veth alsınlar. Sejuani mid G2 tarzı böyle.
Hiç öyle bir şey denemediler ya.
<laughs> Yok yok,
<laughs> Çılgın, çılgın düşündün.
Yani.
denenmez zaten ya.
Üst koridor Gragas çok güvenilir. Çok rahat.
Evet. Ne alacak bakalım karşısında.
Yani şey mesela burada güzel. Dün yapılmıştı benzer bir şey.
Güzel tercih.
Ignite'lı set olabilir bu arada ya. Lane'i domine etmeye dayalı.
Valla erken de skor aldı mı neler yaptığını dün Elis'i izleyenler hatırlar.
Bu arada evet. Ve 1'e 2 bile kesebilir yani.
Evet.
İyi oynarsın.
Yani hız keseni bitirdiği anda tek başına önü tutuyor, bir de yanında Seju'su var.
Bu arada üst koridora bir baskın geliyor. Nuke'dan erken atılan bir sıçra var. Yalnız Nuke burada ekranı verecek gibi, iyi bir balyoz gibi. Yalnız yine de yeterli değil hayatta kalması için.
Koridor başladı. Saez geldi. Takasa girdi, canlar azaldı. Saez geri döndü, ışından attı.
Döndü geldi ışınlanma.
Bitti koridor senin için o durumda.
Bakalım Sayez öyle bir şey yapacak mı? Şimdi alt koridorda Haru bekliyor. Kireas da burada. Haru Kireas'ın gelmesini bekledi hala. Çıpa yalnız duvara isabet etti Mia.
Oo.
Onu bırakacaklar zannedersem. Şimdi geri dönme kararı verdi Holy Phoenix ve Haru. Ön tarafta tanklıyor.
Sıçrası yok Haru'nun.
Yalnız Haru'nun dikkatli olması lazım. Haru tek yedi, skorda Draven'a gidiyor. Şimdi Absolute ondan da çok iyi hamle.
Bir tane daha.
Absolute'un tanklığı da aşılamadı burada. Kimin açısındayız? Serinde mi? Yok, geri döndük peki.
O şey galiba replay'e mi geçecek? Bir şey mi olacaktı?
Ben de birinin povunu izliyoruz diye
<laughs> Bir şeyler oldu ama.
gördüm ama bu arada derin darbe gasp edildi. Zamanında kullandı Mia çıpayı ama yine de hayata kalamayacak gibi görünüyor. Kireas geldi buraya, iyi bir taşlaştıran bakış. Saez düşecek mi? Saez düşmedi.
Düşmedi!
Kral katili de geldi. Saez hayatta.
Düşmedi!
Ve Serin'i de alıyor burada. Skor Absolute'a gitti. Beşiktaş 3. maça çok iyi başladı. Şimdi üst koridorda kullanılan bir fıçı. Nuke ters tarafa atıldı ve Nuke da düşüyor. Balyoz gibi iyi kullanamadı bile.
İzleyeceğiz muhtemelen.
Evet, burada aslında kart seçim olarak tercih edildi. Ne aldı? Andariel'in sihirdar büyüleri var ve Kireas da yaklaştı şimdi buraya. Çalıdaki totem kırılıyor. Yine iki ormancı alt koridorda yerlerini almış durumdalar. Tetiği çeken isim burada Absolute Molly'den iyi refleks. Andariel üzerine kullanılan bir derin darbe. Mia sıçraya attı. Andariel hala düşmüş değil. Ve Andariel iki skor birden buluyor. Ölüm pervanesi getirdi skorları Andariel'e. Saez geldi buraya. Arındıra bastı Holy Phoenix. Serin bekliyor. Arkada taşlaştıran bakın sıçrayla harika. Miasma da bırakıldı. Holy Phoenix ölümcül temposu tetiklendi burada ama Kireas artık geri çıkacak.
Ya en mantıklısı Nautilus.
Serin.
Bir ara hatırlarsan şeyde oynanıyordu. Kararmayla da oynanıyordu Draven. Eski kararma varken.
Hı.
Can çalması varken. O zırh deşmeden de iyi yararlanıyor aslında Draven.
Ama Draven en güçlü yanı o ebedi kılıçla kritiği vurdum böyle. <laughs> Vurduğu yerde gül bitirmesi.
Bu arada ilk kule hala düşmüş değil. Üst koridordan istiyor ama görebildiğim kadarıyla Cuzu.
Ve Nuke bırakıyor. Çünkü Serin üst koridora yöneldi.
Biraz da mecbur kaldı. Bırakmasa da alınacaktı zaten burası.
Minyonları da yediriyor ve ilk kule üst taraftan düştü.
Kumbaradaki bütün altınlar Andariel tarafında. Tabii Kireas da iyi durumda ama oyunda şampiyonun nihayetinde bir tank. Ve alt koridor kulesini de alıyor Andariel. Nişancılar arasındaki altın farkı neredeyse 3000'e ulaştı. Şu anda 2700 dolaylarında. Andariel'in de pasiften kazandığı altına bakacağım hemen. O bu arada Cuzu sıçra ulti Andariel'i yakaladı burada. Sıçrası olmadığını biliyor çünkü ve buraya kadar altına Holy Phoenix'e gidiyor. Nuke geldi ama yetişemedi.
Ya o tank Gragas ne yapabilir ki dedin.
<laughs>
Dediğin gibi Cuzu cevabı verdi Aykut. Muazzam bir ulti. Buraya kadar altın Noli Phoenix'e gitmesi çok değerli.
Ya sıçra zamanlamasını hesapladım. %100 emindi Andariel'in sıçrası olmadığından Cuzu onu yaparken. Ve nişancılar arasındaki altın farkından bahsediyorduk. O fark biraz olsun azaldı ama Andariel ebedi bitirdi. Arada hiç altın farkı yok. Bakalım iki eşyalı Draven hasar vurabileceği pencere yakalayabilecek mi? Alamet.
Çok merak ettim ismini yani. Şu an girip bakacağım Aykut, araştıracağım bir.
Tamam o iş sende. Ben, takım savaşı bende dayı. Sen o işi hallet. <laughs> Bu arada Mia'dan bir deneme yakındı Saez'e. İşler devam ediyor. Saez bu arada Mia'yı yakaladı. Mia sıçratmak durumunda kalabilir. Hex geçide bastı ama geçemiyor. Gasp edilen bir fıçı var Saez. Oradan sıyrılmaya çalışıyor Draven'dan bir ölüm pervane ve skor geldi burada. Ve Ejder pitinde sıkışan bir Serin var. Serin'in hala sıçrası duruyor. Saez'den kullanılan bir kronometre. Taşlaştıran bakış geldi ama Saez iyi sıçra. Diğer tarafta Cuzu çok fazla oyaladı ama düşmedi.
Cuzu çıktı.
Alabilecek mi acaba Newcon'u? Savaş ikiye bölünmüş durumda. Holy Phoenix sıçrayı kullandı Saez üzerine. Kireas geldi. Kral katili atıldı. Holy Phoenix harika durdurdu Kireas. Ve toplamda 3 skor buldu kayıpsız bir şekilde Beşiktaş.
Ve Baron çıkıyor. Baron çıkıyor, Baron'a doğru <laughs> kaçıyor Juzu. Rakibini de Baron'a götürüyor olabilir burada.
Kireas'ta sıçra var. Bakalım deneyecek mi?
Saez'in de ışınlanı var. Hiç uğraşmayacaklar bence. Direkt Baron'a başlayacaklar.
Bence de.
Bu arada buldum kostümü de, Havalı Gragas. Adı. Göstereyim mi? Emin olamadın sen.
İsmi beni çok tatmin etmedi.
Şu değil mi?
Evet bu tamam. Okey.
<laughs> İsmi beni çok tatmin etmedi diyor.
<laughs> Ya ne bileyim diğerleri işte Vandal falan olunca.
Bu arada benim de en beğendiğim şey ya Oktoberfest.
O çok eski kostüm. Değil mi?
Abi havalı Gragas en eski kostümlerden bir tanesi, evet.
Öyle mi?
O Oktoberfest'ten önce çıktı. Şey vardı ben başladığımda. Zonta havalı bir tane daha kostümü vardı Gragas'ın.
O bu arada biz Gragas kostümlerini konuşurken bir takım savaşı daha olacak gibi. Saez'in üzerine Cuzu fıçıyı atıyor. Zonya'ya bastı Saez. Oradan çıkamayacak. Diğer tarafta buraya kadar altın alındıktan sonra Ejder çalınıyor Haru tarafından.
Ejder çalındı.
Ama Haru düşecek burada. Mia bakalım deneyecek mi? Durum 4v4 ama iki tarafta istemiyor devamındaki savaşı.
Çok önemli bu arada. Hem ejderi çalmaları bu arada şöyle.
Hem birebir hem de Ejder.
Evet, ejder ruhuna yaklaşacaktı ama Burada sayı skorunun çıkması bile yeterliyken Ejder çok ekstra oldu bence. Kuşatmayı biraz yavaşlatacaklar Baron'la birlikte. Kostüm konusunda da şey vardı. En eski kostümleri havalı, Noel, Vandal ve Zonta. Sonra diğerleri çıktı, sıralamasını bilmiyorum. Ben biliyorsun sezon, gerçi sen sezon 4'te başlamışsın. Sezon 3'te mi başladım?
Yo, ben sezon 3'te başladım.
Ben sezon 3'te Gragas main'dim.
Biliyorum.
Gragas mid. <laughs> Ondan dolayı hepsi vardı bende o dönemde.
Senin o zaman nickin de farklıydı değil mi?
Farklıydı galiba. 3'te değildi ya. 2'de farklıydı benim.
Öyle mi?
Evet, 2'de farklıydı. Türkiye sunucusu ilk açıldığında farklıydı. Sonradan buna döndüm.
Şimdi Baron etrafında Kireas üzerine bir derin darbe geliyor ama Kireas için hasar yeterli olacak mı? Kireas sıçraya atıp defansif ulti attı. Fıçı da atıldı Kireas için ama çok iyi hamle değil.
Pozisyonu çok tehlikeli.
Araya giren bir Sayez var. Sayez burada düşebilir. Sayez düşüyor. Zonya'sı bekleme süresindeydi çünkü. Şimdi Absolute herkes arasında ama yeterince tank gibi buraya gelen bir Nuke var.
Set!
Serin düşmek üzere, skor bulundu. Alan hasarı çok fazla. Skorlar 1-1 toplanıyor ama Andariel'i kaybetti Beşiktaş. Andariel düştükten sonra Nuke tek hasar kaynağı. Ve 3'te 3 yapan bir Haru. Haru'dan 4'te 4.
Orada Haru'nun da oyundan düştüğünü görmüştük. Burada şu anda durumu hiç fena değil. Nuk üst tarafta ikinci eşyasını bitirmiş.
Haru bir önceki ejderi çaldığı için de büyük bir zaman kazandırdı aslında takımına. Bu ejderle birlikte Beşiktaş çünkü Hextech ruhuna ulaşma şansı vardı. Ejder öncesinde ufak bir dürtme efekti gördük Holy Phoenix'ten. Sayez derin darbeyi gasp ediyor. Nuke'un canı biraz azalmış ama çok sorun değil.
Çok önemli. Ya çok bahsetmedik ama iyi ultileri var burada. Sayız'ın Nautilus ultisi, Gragas ultisi bir seçenek.
Bu arada Nuke'tan Juzu'nun üzerine bir hamle.
Diğer taraftan
Juzu bir crit hasar aldı. 509 Andariel'den bir otomatik saldırı. Şimdi onun üzerine giden bir Haru var. Andariel'den defansif bir sıçra. Tek bir baltayla oynayacak bu takım savaşına ama harika hamle Juzu'dan.
Juzo!
Juzu'nun bu hamlesi Andariel'i düşürüyor. Arka tarafta Holy Phoenix'e dokunabilen bir oyuncu yok. Sadece Nuke'den ama o da yeterli değil. Ve burada skorları toplayacak Papara Supermassive. Sayez'den kullanılan bir Zonya. Zonya çıkışında onu avlayan bir Holy Phoenix'ten 3'te 3. Kireas da yavaşlattı. Sıçrayı da attı üzerine. Kireas Saçertom'la birlikte vakit kazanmaya çalışıyor.
Dönmüştür.
Ama Holy Phoenix'ten kaçış yok. Holy Phoenix'ten alınan 4 tane skor bu takım savaşında. Ve üzerine de Ejder gelecek. Sanırım Ejder'den de Baron'a geçilecek.
Ya Andariel öne adım attığı anda Haru kafasına sıçradı. Haru'nun gelmesinden çekinip Sıçrasını kullanıyor.
Bu arada Sup biraz zaman kaybetti ve burada Beşiktaş kalabalık. Sayez atlıyor içeriye. Burada tabii Haru çarp olmadığı için çaldırmadı Baron'u, rahat bir şekilde alıyor Sayez. Zonya'sı var mı acaba? Zonya'sı yine bekleme süresinde sıçrayla çıktı. Andriel'in hasarına ihtiyaçları var. Kullanılan bir set ultisi şimdi. Cuzu düşmek üzere. Cuzu'ya son bir vuruş.
Cuzu!
Bir balta geldi Andriel'den ama Andriel düşmek üzere ve skor Holy Phoenix tarafından alınıyor. Ardından Absolute. Cuzu karşında bulunan 3 skor Baron'un ardından.
Ya çok ayrı ayrı savaşıyorlar.
Bu arada Haru buluyor mu?
Buldu.
Haru buldu. Haru Sayez'i buldu. Sayez'den kullanılan bir kral katili ama Sayez hayatta kalamıyor. Haru yeterince hasara sahip. Papara Supermassive dakika 28 itibarıyla 4000 altınlık bir fark yakaladı. Bir de orta koridor kulesini alıyor burada Serin.
Halbuki başlangıca baktığımızda her şey çok iyi duruyordu Beşiktaş için karşılaşma başında. Üst koridorda bir ufak problem yaşanmıştı ama Andariel'e giden skorlar. Çok öne geçmişti Andariel. Alt taraftan kuleyi almıştı, kule barikatlarını almıştı.
Ve Beşiktaş bir tuzak.
Oo.
Bakalım Haru yakalanacak mı? Haru'nun üzerine bir hamle. Haru şu anda bastı ultiye.
Ultisi var.
Orada gasp edilen bir taşlaştıran bakış var. Andariel onun peşinde. Andariel burada Haru'yu yakalıyor ve buraya kadar altını buldu. Diğer tarafta Cuzu. 3 kişiyi tanklıyor şu anda. Hala fıçısı var. Cuzu yarı canını kaybetti ama.
Arkadakilerin.
Şimdi Cuzu şöyle bir hamle öne doğru. Ejder'e başladı bu arada Beşiktaş. Ve Cuzu'dan ufak bir vücut darbesi denemesi. Şimdi bir çipa atılıyor. Absolute'un üzerine geldi. Araya giren bir Kireas var. Fıçı ile birlikte savaşla atıldı burada. Andriel'in üzerine gelen derin darbe. Andriel hala full canda. İlk düşen isim Nuke oldu bu takım savaşında. Taşlaştıran bakış geldi. Sayez arka taraftan hasar vermeye çalışıyor ama Holy Phoenix herkesi temizledi. 2'de 2 bir lazer attı. Lazer isabeti değil sanırım. Ama Kireas'ı yakalayacak gibi görünüyor Holy. Yoksa çıkıyor mu Kireas? Bir lazer daha Kireas. Kutup saldırısıyla uzaklaştı ama bu 4 skor Papara Supermassive'i galibiyete götürüyor olabilir.
Çıksa ne değişecek?
Çünkü kimse düşmedi. Ve ayakta kalan tek isim Kireas.
Olabilir değil, gidiyorlar. Gidiyorlar. Burada Kireas yani 5 kişiye karşı savunma yapması mümkün değil. Cuzu kuleleri de tanklıyor. Rakibi tankladığı yetmedi. Kuleleri de tanklıyor Aykut ve Supermassive 1-0 geriye düştüğü seride 2-1 öne geçecek. Çok temiz oynadı bu arada Serin savaşı. Muazzam bir flash ulti Serin'den.
Bu arada
Direkt olarak savaşı bitirdi.
2-1-20'lik bir performansla Cuzu.